12'ye bakalım. Bir üründen en çok n tane alabilen birinin bu ürün için alım gücü n'dir. Örneğin bir kalem 10 lira ve bir öğrencide 20 lira var ise öğrencinin kalem için alım gücü 2'dir. Bedirhan bir telefonu almaya yetecek kadar para biriktirmiştir. Şimdi Bedirhan'da 100 lira olsun, telefon da 100 lira olsun. Dolayısıyla alım gücü 1'dir şu anda. Devam edelim. Biriktirdiği parayla telefonu almaya gittiğinde satış fiyatına %25 zam geldiğini öğrenmiştir. Yani Bedirhan'ın cebinde de yine 100 lira var. Fakat telefon kaç para oldu? 125 lira oldu. Bu sefer Bedirhan'ın alım gücü 100 bölü 125, 25'e bölersek 4 bölü 5'e indi. Alım gücü yüzde kaç azalmıştır diyor. Şu 1'i de 5 bölü 5 diye yazalım. Bakın Bedirhan'ın alım gücü 5'te 1 azalmıştır. Dolayısıyla yüzde kaç azalmıştır diye orantı kurarsak %20 olduğunu buluruz. Doğru seçenek C'dir.